Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Fabrikadaki hırsızlar. Garabogazkarbamid, önderliği devlet teşebbüsünü nasıl yağmalıyor? Türkmenhimiya Devlet Anonim Şirketi'nin Garabogazkarbamid fabrikasında karşılıklı sorumluluk vardı. Burada yolsuzluk gelişiyor, üretilen ürün ve malzemelerin çalınması meydana geliyor ve yerli üre üreticisinin amiral gemisinin faaliyetlerini kontrol etmeye gelen nadir komisyonlar garip sözlü sonuçlar veriyor. Aşağıdaki bilgiler, çeşitli kaynaklardan gelen raporların yanı sıra Türkmen, N S sunulan dahili belgelere dayanmaktadır. Garabogazkarbamid fabrikasının en doyumsuz işçilerinden biri, Bitmiş Ürün Departmanı Başkanı ve aynı zamanda Araba Garajı Başkanı Aymurat Saparov'dur. Bu iki pozisyona iki bin on dokuz yılında fabrika müdürü Berdimurat Zuhmayev tarafından atandı. Tesis içindeki iki önemli yapının yönetimi, Saparov'un üre çalmasına ve herhangi bir engel olmadan ihraç etmesine izin veriyor, çünkü hem kantarlar hem de sürücüler ona bağlı. iki bin yirmi birde tesise gelen bir komisyon, iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar olan dönemde tesisten üç bin beş yüz ton üre kaybı olduğunu ortaya çıkardı. Bu kadar çok ürünün nereye gittiğini kimse öğrenemedi, ancak komisyon, hırsızlığı yetkililere bildirmek yerine sözlü. Fabrika müdürüne ve bitmiş ürün departmanı başkanına beş ay içinde kıtlığı iade etme zorunluluğu getirdi. Nasıl yapacakları onuncu şey, keşke kağıtlarda çelişki olmasa. Kaynaklar Türkmen, Nese verdiği demeçte, hırsızlık Saparov'a bağlı kantarlar aracılığıyla gerçekleşiyor, dedi. Onların yardımıyla, ihraç edilen ürünlerin gerçek hacmi hafife alınmaktadır. Örneğin kağıtlarda üç nokta beş ton üre yerine üç ton, bazen iki hatta bir ton yazıyor. Veya üç arabayı yükleyip bırakıyorlar, ancak yalnızca bir belge işleniyor. Tartılar ve sürücüler tüm bunları görür ve bir sonraki kontrol sırasında bir eksiklik ortaya çıkarsa, sessiz kalmayacakları, ancak müfettişlere her şeyi olduğu gibi anlatacakları konusunda Saparov'u sık sık uyarır. Yöneticinin her zaman astlarına güvence verdiği, yönetmen arkamızdayken hiçbir şey için endişelenmeyin, ancak uyarır ve bir şey birine uymuyorsa, bir açıklama yazın ve bırakın. Ve entrikaların tanıklarının çenelerini kapalı tutmaları için Aymurat Saparov onlara sık sık yüz iki yüz manat bahşiş verir. Sürücüler için bir teşekkür olarak, genellikle ekstra benzin veya maaş kesintisi olmadan üç dört gün izin alırlar. Ancak çalınan karbamidden gelen para açıkça onun için yeterli değildi. Aymurat Saparov da liderliğindeki fabrikanın araba garajında dolandırıcılık yapıyor. Sola pahalı yedek parçalar, ithal yağlama yağları, benzin satıyor, akümülatör pillerini yazıyor ve özel tüccarlara satıyor.
Garajda dipnotlar olmadan tamamlanmış sayılmaz. Örneğin, bir araba kırk kilometre sürdü ve Saparov bir tane atadı ve yüz kırk çıktı, böylece yakıtı kapattı. Daha sonra tesisin damgalı benzin kuponları özel kişiler tarafından kullanılır. Tesise birkaç kez teftiş geldi, ancak her seferinde teftiş komisyonu üyeleri bu tür ihlallere ve açık suçlara göz yumdu. O halk arasında hoşnutsuzluğa neden oluyor, fabrika çalışanları müfettişlerin yolsuz olduğuna inanıyor. Kaynaklar, tesis, atölyelerden birine başkanlık edebilecek kalifiye uzmanlarla dolu, ancak müdür onları çilingirlerde tutuyor, çünkü onun görüşüne göre bu tür kazançlı işler kimseye emanet edilemez, dedi. Ancak yönetmen Zuhumayev ve Aymurat Saparov arasında sık sık anlaşmazlıklar var, görünüşe göre çalınan malları paylaşamıyorlar. Fabrikanın sıradan işçilerinin tanık olduğu böyle bir skandal sırasında, atölye başkanı ve araba garajı patronuna şöyle dedi, hapishaneye gitmem gerekiyorsa, o zaman benimle geleceksin Berdişka. İki ay önce, operatör Penji Meredov ve ustabaşı Kasar Abilov'un düşük nitelikleri nedeniyle, amonyak dükkanının sentez bölümünde yangın çıktı. Ekipmanın bozulması da sebep olabilir. Atölyelerin askıya alınmasının bir sonucu olarak, işletme üretilmeyen ürünler şeklinde kayıplara uğradı, elli üç bin tonun üzerinde üre ve otuz beş bin tonun üzerinde amonyak. Garabogazkarbamid fabrikasının hiçbir işçisi bundan sorumlu tutulmadı. Sadece tembel bir kişi fabrikadaki hırsızlığı bilmez ve sadece orada çalışanları değil. Balkan Velayetinde Milli Güvenlik Bakanlığı'nın ilgili dairesi hırsızlık gerçeklerinden haberdar olamaz. Her şeyi bilen bu departman zaten her şeyi biliyor, özellikle de her endüstrinin ve her küçük işletmenin kendi küratörü olduğundan. Açıkçası, Garabogazkarbamid'in küratörü çalınan ürünlerden payını alıyor. Toplum üzerinde tam kontrole sahip bir devlette başka türlü olamaz. Değeri bir milyar beş yüz yetmiş milyon Amerika Birleşik Devletleri dolarının üzerinde olan Garabogazkarbamid tesisi, Japon Mitsubishi Corporation ve Türk Gap İnşaat tarafından inşa edildi. Tesis, Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un katılımıyla Eylül iki bin on sekizde devreye alındı. Orta Asya'daki en büyük üre bitkisidir. Devam edecek.